Sancaktepe News TV izleyenleri, hepimizin bildiği gibi İstanbul deprem bölgesinde ve büyük depremin beklendiği illerin başında geliyor. Biz de Sancaktepe News TV olarak Sancaktepe'deki toplanma, depremde toplanma alanlarını incelemeye başladık. İlk olarak İnönü Mahallesi'ndeyiz. İnönü Mahallesi'ndeki parkları gezeceğiz, toplanma alanlarını kayıt altına alacağız ve sizlerle paylaşacağız. İnönü Mahallemiz takriben 24 bin nüfusa sahip. 607 bin metrekare üzerine kurulu bir mahalle. Elimdeki belediyeden almış olduğumuz listeye göre iki tane parkı, toplanma alanı parkı bulunuyor ve toplam metrekaresi de 1692 metrekare. Ülkemiz deprem bölgesinde, İstanbul'da büyük deprem bekleniyor. Sancaktepe depreme hazır mı? Sadece hazırlanan bir konteynerla 24 bin nüfusa, İnönü Mahallesi'nde 24 bin nüfusa ulaşılabilecek mi? Bunun hem parkları hem de vatandaşlara Sancaktepe mahalleniz depreme hazır mı diye soracağız.
Depreme hiçbir hazırlık yok. Çünkü niye? Yapılar zayıf. Allah'a emanet yani. Yapılaşma çok zayıf. Çünkü her taraf iç içe, bir hizmet yok. Göz göre işte gezip görüyorsunuz.
Hazır mı?
Hazır değil. Bence hazır değil. Yok. Toplanma alanı yok benim bildiğim kadarıyla.
Peki belediye burada iki tane toplanma alanı gösteriyor. Biri muhtarlığın yanı, biri de okulun yanındaki toplam 1625 metrekare bir yer.
Oraya kim sığacak ki?
Muhtarlığın yanında nerede toplanma alanı?
Parka diyor, park.
He, he.
Park yok, park. Bu konuda ne söylersin?
Ya ne söyleyeyim o konuda, ne söyleyecek oraya toplanma alanı?
Alanı kapatmışlar zaten.
He, oraya kim sığacak?
Sığmaz ki oraya.
Kaç kişi sığacak oraya toplanma alanı?
Evet.
Hazır değil.
Peki İnönü Mahallesi'ndeki belediyenin belirlemiş olduğu toplanma alanlarını biliyor musunuz?
Biliyorum da ufak ora.
Ufak.
Sığmaz, kaç kişi sığacak oraya?
Peki sizce İnönü Mahallesi'nin en büyük problemi nedir?
Yeri yok. Deprem olsa yeri yok. Kaçacak yeri yok yani.
İstanbul depreme hazır mı?
Değildir.
Değildir.
Evet.
Peki Sancaktepe depreme hazır mı?
Zemini iyi olduğunu söylüyorlar ama gerisini bilmiyoruz. Birkaç yerde var, evet. Birkaç yerde vardı ama kesin olarak yani belli yerlerini bilmiyoruz yani.
Mesela
Var yani birkaç yerinde olduğunu duymuşuz yani.
peki örnek vereyim. İNÖNÜ Mahallesi'ndeyiz bugün. İNÖNÜ Mahallesi'ndeki toplanma yeri var.
Evet.
24 bin nüfusa 1400'e yakın bir metrekare olan bir yer.
Evet.
Yeterli mi?
Bence yeterli değildir yani.
Peki siz yetkililere buradan ne söylemek istersiniz?
Yetkililerine söylemek istiyorum. Gereğinin yapılmasını rica ediyorum. Biz de vatandaş olarak elimize geleni ihmal etmeyiz. Elimize geleni gerekeni yapacağız yani.
Teşekkür ederim.
Bizim bize düşen görevi tamamıyla yerine getirmeyi düşünüyoruz yani.
Devrime mi?
Deprem.
Depreme.
Ha, depreme mi?
Mesela dün Marmara Ereğlisi'nde bir deprem oldu.
Ha, evet. Ya hazır gibi bence yani. Binalar yeni yani, bazı yerlerde yeni. Yani benim oturduğum yerdekiler daha yeni yapı olduğu için. Ya bu ara sokakta da var tabii bazı binalar eski ama.
İNÖNÜ Mahallesi'nde oturuyorsunuz. İNÖNÜ Mahallesi'ndeki toplanma alanlarını, belirlediği toplanma alanlarını biliyor musunuz?
Yok, ben yeni taşındım açıkçası. <laughs> Pek İNÖNÜ Mahallesi'ni bilmiyorum.
Yeni tabii. Peki buradan bir yetkiliye ne söylemek istersiniz deprem konusunda? Sancaktepe'li yetkililere ne söylemek istersiniz?
Aslında eski binaları araştırıp hani gözlemleyip yıksalar, yeniden yapsalar nasıl diyeyim, daha iyi olur diye düşünüyorum. Yani en azından önlem almış olurlar. Çünkü bayağı bir eski bina var İstanbul'da. Yani tek Sancaktepe'de değil, her yerde var da.
Evet. Böyle.
Yani bu kadar.
Sancaktepe Neftilenleri İNÖNÜ Mahallesi'nde çocuk parklarını ve depremde toplanma alanlarını gezmeye devam ediyoruz. İNÖNÜ Mahallesi'nin ikinci toplanma alanı olan Gülhanım Şahin Çocuk Parkı'ndayız. Burası toplamda 841 metrekare olan bir park. Vatandaşlara yine deprem olursa burası toplanma alanı olarak yeterli mi diye soruları soracağız.
Bir şey söyler misin?
Yeterli olamaz tabii. Bu küçük alan burası.
Yani.
Allah yardımcımız olsun, inşallah depremde olmaz.
Mahalleye.
Ya tabii ki olmaz. Sadece bu alansa yeterli olmaz.
Peki neler yetkililere ne söylemek istersiniz?
Yetkililere bir diyeceğim yok onlara.
Burası Sancaktepe Belediyesi tarafından deprem toplanma alanı ilan edilmiş, değil mi?
Evet, orada belli zaten işaret var.
Peki yeterli mi İNÖNÜ Mahallesi için?
Yani şu arkadaki bina için belki. Yani o da artık şuralara dizilirler ya da şu gördüğünüz yerlere. Toplanma alanı diye bir şey olmaz burası. Çocuklar için bile yeterli değil.
Yani bura değil de daha boş bir alan olması gerekiyor. Evet, boş bir alan olması gerekiyor. Çünkü burası gördüğünüz gibi hiçbir şekilde hani nereye toplanacaklar? Her taraf kapalı.
Kay.
O araba yatıyor.
Deprem olduğu zaman burası yeterli gelir mi? İnönü Mahallesi'ndeki bir tane toplanma alanından birisi.
Yok, bu gelmez.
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 Peki yetkililere ne söylemek istersiniz?
Ne söyleyeceksin yetkililer? Söyleyeceksin ki yapsınlar. Yapsınlar ki işte millet de bunu kullansınlar.
Yetersiz bir yer. Yani burası zaten park. Birçok spor aleti, oyun aletiyle dolu. Bir de toplanma alanı koca İnönü Mahallesi için sanırım en fazla 500-600 metrekarelik bir alan. Ve Sarıgazi bölgesinin belki de Sancaktepe'nin en büyük mahallelerinden birisi. Bu kadar insanın buraya toplanması mümkün değil.
Peki İnönü Mahallesi'nde kaç tane toplanma alanı olduğunuzdan bilginiz var mı?
Bildiğim kadarıyla iki tane. Bir burası, bir de yukarıda bir park var. Orayı belirlemişler.
Evet.
O yani bu iki tanesi buraya yeterli değil.
Peki yetkililere ne söylemek istersiniz?
Şimdi yetkililere şunu söylemek isterim. Yani tespit ettikleri boş arsalar varsa bunları hem böyle hani spor aleti veya çocuk oyun aletleri koymadan yeşillendirip sadece insanların gidip oturabilecekleri, yürüyüş yapabilecekleri bir alan oluşturup aynı zamanda burayı toplanma alanı yapabilirler.